Arkadaşlar herkese selamlar. 6. sınıf Din Kültürü 2. ünitenin konularıyla ilgili güzel bir etkinlik çalışması var. Ben de bunları tabii ki sizinle video çözümü yapmak istedim. Dikkatli bir şekilde dinlersiniz. Farz-ı kifaye, farz-ı ayın, işte kaza, teheccüd, vitir, nafile namaz ne demektir? Bunlarla ilgili çok doyurucu bir video çalışması olacak. Aynı zamanda Nartes yayınlarından çıkan 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızı alarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Din Kültürü kitabındaki bütün kazanımları, kavramları da çok güzel bir şekilde yeni nesil beceri temelli sorular eşliğinde de görmüş olacaksınız. Kitabımız iç tasarım olarak da harika, güncel PDF çözümde bulunmakta ve aynı zamanda tabii ki de ben yazarı olarak anlamadığınız, yapamadığınız bir soru var ise bana WhatsApp yoluyla da hemen ulaşabilirsiniz. Şimdi bir etkinlik çalışması bize ne demiş? Eşleştiriniz. Hemen bakalım. Tek tek her Müslümanın yerine getirmesi gerekli olan namazlara ne denir? Arkadaşlar İslam dininde bir takım şeylerin yapılması kesin olarak istenilir. Biz bunlara farz diyoruz. Farz kendi içerisinde iki gruba ayrılır. Eğer bir takım şeyler tek tek her Müslümandan istenmiş ise, şartları taşıyan herkesin yerine getirmesi gerekiyorsa biz buna ne diyoruz? Farz-ı ayın diyoruz. Mesela namaz kılmak, mesela oruç tutmak, hacca gitmek. Bunlar farz-ı ayın ibadetlerdir. Bizim tabii ki sorumuza ne var? Tek tek her Müslümanın yerine getirmesi gerekli olan namazlara farz-ı ayın namazlar. Sabah namazı, yani günde 5 vakit olarak kıldığımız namazların tamamı farz-ı ayın olarak ifade edilir. İkincisi, bir bölgede yaşayan Müslümanların yerine getirmesiyle diğerlerinden sorumluluğun kalktığı farzlara, farz namazları da farz-ı kifaye namazlar diyoruz. Farz-ı kifaye namazlar sadece bir tane. Peki onun ne olduğunu hatırladınız mı? Evet der gibisiniz. Cenaze namazı. Arkadaşlar farz-ı kifaye olan tek bir namaz var. O da cenaze namazı. Vefat etmiş olan bir kimsenin arkasından cenaze namazını kılınması farz-ı kifaye bir namazdır. Aynı zamanda tabii ki cenaze namazını da bilmemiz gerekiyor. Onunla ilgili de küçük birkaç bilgi vereyim. Cenaze namazı, evet, farz-ı kifaye olduğunu söyledik. Aynı zamanda dua niteliğinde bir namazdır. Dua, vefat eden bir kimse için onun adına bir nevi dua etmiş oluyoruz. Üçüncü bir önemli özelliği ise rükû ve secdesi yoktur. Ne demektir rükû? Namazda eğilmek demekti. 3 defa Subhane Rabbiyel Azim diyorduk. Bir de secde yoktu. Peki secde ne demekti? Kişinin alnını, burnunu, iki diz kapağını, iki elinin içini ve iki ayaklarının parmaklarını yere koymak suretiyle gerçekleştirdiği 3 defa Subhane Rabbiyel Ala dediği o namazın bölümü cenaze namazında yoktur.
Evet, gelelim alttaki soruya. Şimdi Peygamberimiz kim uyuyakalır ya da unutur, böyle bir durumda namazı da vaktinde kılamamış olursa hatırladığı zaman aa ben öğle namazını kılmayı unuttum, aa ikindi namazı geçti dediği an ne yapması gerekiyor? Hemen o namazı kılsın. Burada arkadaşlar hangisi tanımlanmıştır? Kaza namazı tanımlanmıştır. İkindi namazı değil tabii ki. Peki teheccüd namazı ne demekti? Gece vakti uyandıktan sonra kıldığımız Allah için bir nafile namazdı. Vitir namazı neydi? Vacip olan bir namazdı. Yatsı namazından sonra 3 rekat olarak kılınan bir namaz olduğunu söyleyelim. Gelelim alttaki etkinliğe. Bayram namazları, vitir namazı nedir? Vaciptir. Vacip olan namazdır. Aynı zamanda arkadaşlar buraya vacip olan bir namaz daha eklememiz gerekiyor. Yok eklememiz gerekmiyor. Zaten buradaymış. Evet, bayram namazı ve vitir namazı. Bunlar vacip olan namazlardır. Peki nafile namaz ne demek arkadaşlar? Şöyle tanımlayabiliriz. Farz ve vacip namazların dışında, farz ve vacip namazların dışında Allah rızası için kıldığımız bir takım namazlardır. Bu namazlardaki kılmamızın, bu namazları kılmamızın en temel sebebi, faktörü Allah'ın rızasını kazanmak, daha çok sevap elde edebilmek ve cennette makamımızı, bulunacağımız konumu daha yüksek yerlere getirmektir. Nafile ibadetler ve nafile namazlar sadece ekstradan, ekstra diyelim şuraya, ekstradan Allah rızası için fazladan kılınan namazlardır. Bu sebeple farz ve vacibin dışında diyoruz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda farz-ı kifaye, farz-ı ayın, vacip ne demektir, nafile ibadetler, namazlar ne demektir, kaza namazı ve vitir namazını görmüş olduk. Dediğim gibi 6. sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası kitabımızı alırsanız ki gerçekten sınav deyince Nartes'in aklına Nartes yayınları geliyor. Nartes yayınlarından çıkan bu kitabımızı şiddetle tavsiye ediyorum. İyi çalışmalar, Allah'a emanet olun.